Hoş geldiniz kanalıma. Elif Dila ben, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencisiyim. E, bu videoda T Y T A Y T branş deneme sıklığımdan bahsedeceğim. Önceki videolarımdan birinde bununla alakalı bir soru vardı. E, kısa bir videoyla cevaplamak istedim. E, videoyu faydalı bulursanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda görmek istediğiniz içerikleri ve sorularınızı yazarsanız çok sevinirim. O zaman hemen başlayalım. Branşlara geçmeden önce çok kısa genel denemeler hakkında konuşmak istiyorum. Birincisi A Y T konularını bitirmeyenler. Siz bir gün T Y T, bir gün A Y T şeklinde ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde haftada dört T Y T, üç de A Y T denemesi çözmüş olursunuz. A Y T konularını bitirenler için de ben şu zamandan itibaren artık, yani bitirdiyseniz A Y T konularınızı seri T Y T çözümüne geçmenizi öneririm. Yani her gün genel T Y T denemesi çözmenizi öneririm. Bunun yanında da üç veya dört genel A Y T denemesi. Burada tamamen size bırakıyorum. üç de olabilir, dört de olabilir. O haftaki yoğunluğunuza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Matematikte her gün bir deneme benim tavsiyemdir. Ancak bazı haftalarda şunu yapabilirsiniz. Yani ben öyle yapıyordum en azından. İşte o hafta mesela bazı konularda eksiğim var A Y T'de. Konu çalışması yapacağım. O zaman iki günde bire düşürebiliyordum bu deneme sayısını. Ancak o zamanlar dışında dediğim gibi her gün çözmenizi ben tavsiye ederim. Fizik, kimya ve biyolojide benim her güne yazdığım bir kere beş, beş, beş vardı. Yani beş tane branş hepsinden çözmek hedefimdi. Ancak her gün beş çözmüyordum. Yani o benim koyduğum minimum sınırdı. Ee, bazen çünkü şöyle bir şey yaşıyordum ben. Bilmiyorum siz yaşıyor musunuz? İşte biyolojiyi çözüyorum mesela beş tane. Hani ama o an akıyor yani ve daha çözmek istiyorum. O zamanlarda kendimi sınırlandırmıyorum açıkçası. İşte beş tane çözmem lazım diye. İşte yedi, sekiz, dokuz artık ne kadar çözmek istiyorsam o an çözüyordum. Diğer dersler için de aynı şekilde. Dediğim gibi benim programa yazdım hani minimum sınırda. Üste çıkmak istediğim zaman da çıkıyordum bunlarda. Fizik için yalnız ayrı bir parantez açacağım. Çok branş denemesi konusunda kimya ve biyoloji kadar başarılı değilim. Çünkü soru bankası çözmek istiyordum ben fizikte ve soru bankası temizlemeye çalışıyordum o sıralarda. O yüzden de bunu çok her gün yaptım söylenemez fizik açısından. Tabii ki çözüyordum ama dediğim gibi her gün olmuyordu. Bunlar dışında T Y T branşlara geliyorum bu arada. Onu da unutmayayım. Haziran ayı için aldığım T Y T fizik, T Y T kimya ve T Y T biyoloji denemelerinde çok böyle rutin olarak çözmedim açıkçası. O gün çok A Y T çalışmam yoksa veya bir tık daha boş günümse o günlere yerleştiriyordum bu branş denemelerini. O yüzden çok rutin olduğu söylenemez. Benim için asıl önemli olan buradaki ders kimyaydı aslında, T Y T kimya. Çünkü orada biraz daha günlük hayat, işte sözel, ezber olan bazı konular var. Hani onları son kez gözden geçireyim ve bilmediklerim de vardı zaten. Onların konu çalışmasını da son bir kez yapayım diye almıştım T Y T kimyayı. Ama dediğim gibi bunlarla bir rutinim yoktu. Haziran ayı içerisinde her gün çözdüğüm net iki tane sosyal denemem mutlaka oluyordu. Bunu aksatmamaya özen gösteriyordum çünkü Haziran'da sosyal çalışmalar artık daha ön plana çıkıyor. Bunun dışında çözdüğüm T Y T fen branşım oluyordu. Bazen bir bazen iki tane günde olacak şeklinde. Ve bir sosyalle bir feni birleştirip süre belirliyordum kendime. Bunu daha önceki videolarımdan birine zaten söylemiştim.
E, sınavın kilit noktalarından birinin feni ve sosyali hızlı çözmek olduğunu düşünüyorum. E, ve siz de bence bu branşları çözerken e, mutlaka süreli olarak çözün, nacizane tavsiyem. Bu videoluk söyleyeceklerim bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.